Merhabalar. Şimdi de bizim özellikle BarkoPOS'la entegre çalışan opsiyonel uygulamalardan birini anlatmak istiyorum. Personel devam kontrol sistemleri dediğimiz PDKS uygulamasının en önemli özelliği personelinizin giriş çıkışını, varsa öğlen arası gittiği, yemeğe gittiyse yemeğe gidiş saatini, çıkış saatini ve tekrar dönüş saatini, ayrıca mesai bitimindeki saatini BarkoPOS'un içinde takip edebilirsiniz. Bu işlem için bir adet personel takip cihazınızın olması yeterli. Bu parmak izi olabilir, kartlı giriş çıkış olabilir veya yüz tanıma sistemi olabilir veya bunların tamamı birlikte olan bir cihaz olabilir. Bu cihazların tamamıyla BarkoPOS entegre çalışabilmektedir. BarkoPOS PDKS sisteminde personel giriş çıkışlarının tamamını, çalışma saatlerini muhasebe sisteminiz içinde görebilirsiniz, raporlayabilirsiniz. Ücretlerini buradaki mesai saatlerine göre belirleyebilirsiniz. Bunların tamamını tekrar cihaza bağlanmadan direkt BarkoPOS programımızın içinde izlemeniz ve raporlamanız mümkün.